Dostlar selamlar. Yeni bir Battlefield videosu. Çok uzun bir aradan sonra, nereden baksam bir Ege 5-6 ay oldu mu?
Oldu.
6 ay falan oldu galiba. Battlefield videosu gelmeyeli kanala. 5-6 ay. Özlemişim yalnız. Klasik Sina çölündeyiz.
Özledim ya.
Ege ile beraber Osmanlı askeri olarak oynayacağız bakalım. Hadi bakayım.
Evin içinden dışarıya pikleyince sende de böyle aşırı ışık parlaması oluyor mu?
Evet bende de oluyor. Bir arkadaşımız elendi. Ha.
Adamlar doğacak mı?
Dürbünün yakınlaştırmasını yükselttim. Böyle birazcık zorlanıyor. Oo, nöbetçi var. Az bir zorlanıyor gibiyim ama düzelteceğiz.
Alışınca güzel oluyor ama.
Oh. Dur, sniper var. Aha gördüm. Bir daha göster kanka. Hadi bir daha göster kanka.
Aa, iki tane nöbetçi vs atıyor.
He lan, harbi lan. Biri daha indi. Tam temizledik orayı. Aa gördüm.
Evet, hadi yardır oradan.
Şeyin yamacında adam var. Tepesinde.
Ben yardırıyorum aradan.
Oy, iki kişi karbon yemez misiniz? Şöyle bir... Hadi be. Ben de yavaş yavaş ilerliyorum da. Dur. Nerede? Şu tepedekilere çıkartmazlarsa bizimkiler sıkıntı yok. Şu an yerim fena değil. Şu an kötü.
Ben aradan yardırdım.
Abi hafif zırhlı geliyor. Hayır.
Uçağa öldüm ya.
Tamam. Delici mermi yok ki yanımda. Aha. Birini daha vurdum. Tamam. Birini daha vurdum. Eyvah eyvah tufan eyvah.
Helal. Bu ne oğlum?
Evet bu var kanka burada. Bu taarruz lazım.
Bize mi geliyor?
Sanırım bize geliyor.
Sanki geldi Mehmet.
Çık az bir ileri çık. Arkadaki topa mı?
Geldi. Öldüm.
Bana deniyor şu an. Bana geliyor ananı. Bırak peşimi lanet olası. <laughs> Adam bizi bırakmadı lan harbi.
Şey yapsana, o topa geç, topa oradaki. O bunun anladın sen Egeciğim.
Top neredeydi? D'de var mı?
Dur dur dur. İptal et. Hatta ben de şey aldım ya. K mermi aldım ya. Hayırdır kanka, bu bizi sıkıyor. Hafif tank bir de hafif ha. Öyle yani.
Tek mermi ölecek.
O. Acaba bu dağı yıktılar diye mi böyle şey oldu?
Daha nasıl şey oluyor? Neyle yıkılıyor?
Çok falan yıkıyordu ya sanırım. Hatırlamıyorum ki tam. Şu gene aynı dağda adam var Ege. Aynı dağda.
Evet evet.
Ama yok artık kanka. Artık yok.
Hayır, iki tane daha var. Bana bakıyorlar şu an ikisi de.
Şuna ben delici mermi sıkayım da dur. Tamir ediyor, tamir ediyor. Yarım kaldı ya. Ha, daha yeni bir sıkıyordum bize ha erkek.
Oğlum arkamdan geldiler. Nasıl oluyor böyle bir şey?
Hı. Kenara geçti bir tane. Nasıl headshot gitmedi lan o? B'nin... Oğlum hafif tank bana kafayı taktı lan. Ege.
Abi bana da taktı şu an. O beni bana deniyor şu an.
Daha yeni de bana denedi.
Rezillik la.
Bizim ikimiz de kafayı takmış kanka.
Adam dibime gelmiş.
Gördüm.
Allah'ım yardım et.
Öldü, öldü, öldü. Öldü.
Helal lan sana.
Gel gel. Aslan kardeş.
Biraz canım da olsun şurada.
Evet, şey deniyor. Ege delici mermin var mı?
Var. Aa taktım Mehmet. Sen de tak.
Gel gel gel. Aha.
Başlıyorum.
Sık şu ibneyi sık.
1,
Başladım ben.
2,
Çok iyisin. Evet, taarruzumuz yok mu şuna?
3.
Bitti benimki, dur şuradan.
Hadi. 4 Mehmet.
Yani bir canı var onun şu an. Bir tane taarruzumuz yok mu cidden ona sıkacak? Şey var. Motor.
Normal asker geldi. Evin arkasında.
Oy, motorla giderken vurdum.
Burada asker var.
Bu indi kanka.
Gelmiş buraya gelmiş Mehmet.
Dur dur dur. Bir daha geldi. O da öldü.
1.
Helal Ege.
Allah'ım ya. Araçlarla vs atıyoruz. Bu nasıl oyun?
O tarafta bir düşman hücum kıtası askeri var. Dikkat edin! Düşman gözcüsü görüldü.
Biri var. Yo. Bu gitti.
Yanındayım.
Çok tehlikeli ama benim bura. Geldi.
Geldi adam. Öldü Mehmet.
Çok iyisin lan. Oo Ege.
Abi evin içine girince parlaklık niye böyle oluyor ya?
Bende de evet, bende de.
Beni tilt etti ama bu.
Bende dijital vibrance full'de. Galiba ondan.
Ben de full değil ona rağmen. Aha.
Oy!
Hafif kalk Mehmet. Gel sıkak şuna.
Kanka cephanem yok. Cephanem yok.
Bir. Adam geldi dibimizde. Öldür onu. Evin dışında direkt.
Öldü.
Helal.
Biri geldi ana. Oğlum burayı ne oynadım lan? Sniper var da şurada, dur onu arıyorum. Ege eline sağlık bu arada. C'ye girişlerini biz engelledik biraz da, biliyor musun?
Ha, öyle oldu. Senin de eline sağlık. Ama C'yi şu an zorluyorlar. Öldüm ya.
Yine hafif tank. C'yi nereden zorluyorlar lan C'yi?
Aralardan girdiler.
Harbi mi? Ha, ben giremediler zannediyorum. Aha.
Onların askerlerinden birini görüyorum. Dikkat eyleyin! Bir asker!
Hepiniz yarım oluyorsunuz. Hepsi yarım. Tepedeki 3 tane sniper da yarım bu arada.
Tepe dediğin neresi?
Orta sol. Ortadaki o şey yer var ya, oranın solu.
C'yi aldılar ya.
Durur, ben geldim. Bekle. Gözlem attım.
Ben de attım.
Ananı öldüm herhalde. Ölmemişim.
E alıyoruz şu an.
Var var, adamlar var hala.
Ya sol eve pusmuşlar.
Lan oğlum ya. Yine geldi, yine geldi.
Gene mi? Abi bu ne ya? Bunu nasıl böyle hızlı?
Patlayacak bu arada, patlayacak, patlayacak. Palet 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 devre dışı, palet devre dışı, sık.
Sıktım bir tane.
Etkisiz halde. Son son son.
Sıktım.
Patladı.
Hop. Helal.
Biri var burada.
Aha. Birini öldürdüler.
Koşuyor. Öldü biri.
Helalsin.
Orada bir makinalı tüfek var.
90. Öl artık ne olursun.
Saklandı saklandı. Saklandı oraya. Dur kanka.
Solda.
Bir saniye.
Düşman makinalı tüfeği.
Öldü biri.
O tarafta.
Biri var dışarıda. Taarruz alacağım ben bu arada biliyor musun birazdan.
Düşman hücum kıtası askeri görüldü.
Biri daha öldü. Öldür öldür. Bitmiyorlar ki.
Davranın. Düşman hücum kıtası askeri. Hücum kıtası.
Acı öldür öldür bitmiyorlar bunlar ha.
Abicim arkam ne alaka?
Her yeri. Aha gördüm.
Ben dur hele. Şu C'yi çekeyim Mehmet, bekle.
Dikkat eyleyin.
Hı.
Çeyri Gotti.
Öldü biri. Adam eve sızmış. <laughs> Amına
Dur sen bırakma. Bırakma doğacağım.
Evin hemen hemen içinde, hemen duvarın kenarında. Vur şunu. Hemen benim öldüğüm yer hemen o binada. O sanda sanda. Helal lan sana Ege. Bravo lan.
Aman oldu. <laughs> Esra duramadım gördü.
Yok lan o kadar değil.
Kıtası askeri.
Tekli silah oğlum, ne yapacaksın? Tankla ilerliyorum ben. Bu binaların hepsini temizleyeceğiz.
Baba nasıl sızıyorlar?
Bu binaların hepsini temizleyeceğiz. Aha biri var, biri var. Biri var benim dairede.
Geliyorum yanına. Biraz uzak kaldım.
Bak kanka.
An enemy armored train is en route.
Taarruz aldım ya hızlı hızlı.
Orada oraya da saklanıyor.
Bize biraz mühimmat verin. Kimse de yok mu?
Taarruz aldım ya hızlı hızlı hemen.
Rush rush.
Rush atıyorum.
Alıyoruz C'yi.
Tabi alacağız ha. Ege.
Taarruz'da ne oynuyor?
MP18 dürbünlü.
Askeri. Tetikte olun.
Güzel bu arada, çok iyi.
Mehmet buraya bak.
Bura dediğin nere lan?
Geliyorlar.
Anan önümde. O da öldü.
Helal. Ha. Bir tane daha geldi Mehmet.
An enemy armored train has arrived.
Nerede? Ben daha vurduydum ama.
Sana dediğim yere öldürdün ha, helal.
Buraya gel. Yukarıda adam var. Biri vardı burada, daha yeni gördüm eminim.
Evin içinde Mehmet.
Evet evet. Ha burada mı? Ölmüş, tamam ölmüş. Vurmuşlar. Tepede sanki gördüm yani, emin gibiydim de. Hı.
Tayyare tam yukarıda.
Süvari mi gördüm ben şurada bir yerde, dur hele. Aa!
Mehmet yerin niye? Öldüm lan.
Ne? <laughs> Uçak ha, bombardıman.
Senin yanında doğup öldüm.
Bombardıman. <laughs>
Bu arada adam indi uçaktan.
Oy. Ölüyordum Ege.
Ben 3'tür doğup doğup ölüyorum biliyor musun?
<laughs> Kanka mermi at, mermi.
Acilen cephaneye ihtiyacım var.
Cephane at, cephane.
Yanına geliyorum. Can vereceğim.
Cephane yok eşekte. Cephane yok gerizekalı Ege. Ege arkadan arkadan. Gel gel, arkadan sızıyorlar.
Hani?
Şu taraftan bak bir. Ananı aa!
Bomba gidiyor.
Mehmet! <laughs>
Bomba atıyorum.
Adam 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 adam.
Onu yakacağım, dur yakacağım onu.
Lan adam çıkmış. Ege bir canı var. Şeyin, tankın. Helal.
Öldü.
Alsana beni. Beni al, o tank patlatalım.
Aldım Mehmet.
Adamsın lan. Geldim. Aa! Aa, bu tarafa çıkmış. Aa!
Objective.
Bombardıman. Adam var önümde.
We are losing objective Charlie.
İyi adam var burada.
Evet. Aa vurdum lan. Bomba çarptı ona.
Aa, evde evde evde.
Aha üstte Mehmet.
Öldü.
Helal.
<laughs> O tank nerede? Ben o tankı patlatacağım.
Helal.
Ege.
Mehmet burada.
60.
Yanarak öleceğim.
Adam yan binada.
Bura nasıl bir yer oğlum? Gel geçek oraya.
We have lost objective Charlie.
Geçemedim. Lan bunlar ne yapıyor burada iki kişi?
Arkam geldi.
Öldüm. Edirne nasıl gidiyor lan?
Şu an hiçbir yere yok ki bizde Mehmet.
Lan harbi.
We have lost objective
Kaybederiz bu arada, biliyor musun?
Bu ne oğlum? Böyle kill alırlarsa kaybederiz.
Çabuk olun. Düşman zırhlı treni. Hedefi ele geçirin.
Ah ya. Lan. Çok iyi.
Düşman askeri görüldü.
E'yi alalım da.
Aa, kitli var, kitli.
We have taken objective Edward.
Onu gördünüz mü? Onların askerlerinden biri.
Ben C'ye gidiyorum.
Ben C'nin karşısındaki yoldan üstten bakacağım.
Oğlum Çeyirgotti ne kadar güçlü ya.
Şehir güçlü ya harbi.
We have taken objective Charlie.
Harbi güçlü. Tamam ya, alırız alırız, buradan vermeyiz. Çok iyi. Gayet iyi.
Adamlar nasıl bastırdı değil mi birdenbire?
Ama güzel taşıdık. Eline sağlık.
Ben oynayamadım çok da senin eline sağlık.
Yok lan, sen de oynadın niye?
Tuzaklı bombaya öldüm.
<laughs>
Gördünüz mü? Düşman hücum kıtası askeri.
Oğlum fotoğraf aldım, dur atarım sonra.
O tarafta bir düşman
GG.
Güzel maçtı. 45 kill. Boş yere çok öldüm ama. Arkadaşlar teşekkürler. İzleyen herkese. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.